Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sadece Esrarengiz Kasaba hakkında konuşacağım. Sadece konuşacağım. Ee, bu resme de bakabilirsiniz, yani bu resme bakın. Başka bir şey göstermeyeceğim, konuşacağız. Resimlere bakacaksınız. Resimlerle. Ee, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Şey, e, Esrarengiz Kasaba'nın kurucusu, yani kurucusu değil, yapımcısı, hikayecisi Alex, soyadını <laughs> söyleyemiyorum. H diyorum o yüzden. Alex H. Her neyse, Alex H'nin gerçek hikayesi diye anımsıyorlar. Öyle yazıyor orada. O yüzden ben pek inanmıyorum aslında. Siz inanıyor musunuz? Şu işlemi tamamlayayım da başlayacağız oyuna. Heh, oyun diyorum ya. Şimdi arkadaşlar, öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Bence denilen şey tamamen yalan. Yani yalan başka ne olabilir ki? O kitaplar, Mabel, Dipper, Gordon Stan, aslında Stan, Stanford değil, Stanford, onun kardeşi, e, Gideon, e, ondan sonra ne desem, Robbie, bir, bir, bir kız daha vardı, hatta e, bu o kıza aşıktı, adını unuttum, her neyse. Bunlar yani gerçek olamaz. Nasıl olacak o şey, ne desem, nasıl desem, Stan'in kardeşi için yapılmış şey. Stan'in kar- Stan yapmadı aslında onu. Ee, kardeşi yaptı. Evet, kardeşi yaptı arkadaşlar. Ee, nasıl desem, size ben daha sonra gösteririm o videoyu. Onun kardeşi yaptı. Ondan sonra kardeşi Stan, Stan yüzünden o yaptığı şeyin içine girmeye çalıştı ve de Stan kardeşini çıkarmaya çalışıyor ve çıkardı da, onu başardı. Ama kardeşi çocuklar gidince, çocuklar bir ay sonra gidecek. Eğer giderse de e, film biter ki üçüncü sezon da var bu filmin. üçüncü sezon da gelecek. Yani film bitinecek, çocuklar gitmiyor. E, kardeş de eminim şeyi, kasabayı, kendi ismini falan alamayınca, bakın kardeş de şu. Kardeşi de şu arkadaşlar. İkizi de. E, kardeş de Stan'e ve çocuklara eminim ki kin tutacaktır. Ka- e, şeyi Stan ismini vermiyor. Kulübeyi vermedi. İşte şu kulübeyi vermiyor diyen kin tutacaktır ki eminim yani. Kin tutar.
Ona karşı da, yani Stan'in kardeşine karşı da bir kin, yani bir savaş olacak ama Stanley kardeşi Stanford'u seviyor. Ee, nasıl desem yani değişik olacak. Üçüncü sezon arkadaşlar gerçekten güzel olacak. Yani ben güzel olacağına inanıyorum. Bir dakika ya. Bu ne alakaysa burada. Arkadaşlar fark ettiyseniz bakın gözlük Gronk'la Stan'de var veya diyelim ki hepsini de paylaştıracağız. Stan'in kardeşi Sus. Şeyde vardı bu ya. Robbie ha. Robbie. Stanley. Ee, adı neydi la? Deeper. Ondan sonra bu hangisinde vardı? Şurada vardı. Bakın. Kardeşi Sus. O Robbie'nin şeyi. Stan Deeper. Bunu bilmiyorum. Bu kim her neyse. Ha, e, şeyin üstünde vardı. E, bu işaret hani kulübenin üstünde var. Bu bunu nasıl desem, bu hangisinde varmış şu el? Ha evet. Geri gelelim şuradan. El kitabın üstünde var zaten. O çok belli. El kitabın üstünde. E, şeyin Mabel'ın kıyafetinde, Mabel'ın kıyafetinde bu bu Wendy, Robbie dedim. Bu Wendy yani gösteriyordu zaten Wendy. Bu da Robbie. Robbie'nin kıyafetinde vardır, bakalım bulabilirsek. Bir dakika. Hani Wendy. Ha, Deeper yok. Wendy diyelim. Bakalım Robbie çıkar mı yanında? Bulamıyorum şu anda. Ya siz biliyorsunuz işte, şurada çıkar. Neydi? Nereden? Bakın Robbie. Robbie'nin kıyafeti de var işte. Kitap. Bu kitaplar gerçek olsaydı ve bende olsaydı kötü bir şey yapmazdım tabii ki de. Yani öyle bir şey olmazdı da dünya çok değişirdi. Yani yanlış anlamayın, kötü anlamda değil. Videomuzun sonuna geldik. Bu video sadece ufak bir tanıtma videosuydu. Esrarengiz Kasaba'nın tanıtma videosu değil yani. Nasıl desem, nasıl anlatsam size, bu böyle gerçek mi değil mi resimlerini gösterdim. Esrarengiz Kasaba'daki Bill'in şeyini gösterdim. En sonunda çıkıyor zaten. Ortada biz, ondan sonra o işaretler çıkıyor. Videonun devamı var ama videonun devamında İkizleri yani Mabel'la Dipper'ı anlatacağım. Ve Stan'ı anlatacağım. Anlatabilirsem Robbie, Sus bir de Wendy'yi anlatacağım. Tabi anlatabilirsem ama o ikizleri kesinlikle anlat anlatmam lazım, yani anlatacağım. Umarım videomu beğen beğenirsiniz. Zaten etrafı görmenize gerek yoktu. Konuşma videosuydu bu. Beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz beğenmemeye tıklayın ve lütfen kanalıma abone olun. Lütfen.